Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Evet. Faslun. Ve la yecuzu istimalu avan evani zehebi vel fiddati. Evani aniyetin çoğuludur. Dolayısıyla avani olması lazım. Evani değil, avani. Çünkü aniyetin çoğuludur. Evet. Diyor altın ve gümüş kapları kullanmak caiz değil. Yani evinizde efendime söyleyeyim e, gümüş ve altın kaplarda su içmek, çay içmek, efendim yemek yemek e, veya tütsüde kullanmak, yani hulasa hiçbir surette bu altın ve gümüş kaplarını bir Müslüman kullanamaz. Ha, necis oldukları için değil. Hem bir taraftan israf olduğu için, bir taraftan da fakirlere karşı bir nevi e, onları tahrik etme. Yani adam mesela ben yemek bulamıyorum, bu herif altın kaplarda yemek yiyor derce isyana sebep oluyor. Artı bu altın ve gümüş kaplar insanlarda çok büyük bir kibre de neden oluyor. Yani dolayısıyla hem kişide kibrin oluşmaması, hem e, sosyal dengenin koruması yönünde fakirlere karşı bir isyan teşviki olmasın diye, hem de israf olmasın diye e, yüce dinimiz altın ve gümüş kapları kullanmayı haram kılmış. Ve yecuzu istimalu gayrihima minel avani. Başka kapları kullanmak caizdir. Fil hadis sahih, sahih bir hadiste min rivayeti Huzeyfe radıyallahu anha anhu, Huzeyfe'nin rivayetinden gelen e, bu hadiste Huzeyfe der ki Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yekul, Resulullah'ın şöyle buyurduğunu duydum. La telbisul harire ve dibac.
İpeği ve dibac dibac kalın ipek için kullanılır. Bunlar harir genel ipek, dibac özellikle kalın ipek. Onları kullanmayın. Ve la teşribu fi aniyeti zehebi vel fiddati. Altın ve gümüş kaplarda da ne yapmayın? İçmeyin. Tabi bu içme örnektir. Yani e, maksat. Yani altın ve gümüş kapları kullanmayın. Maksat o yani. Evet. Evet. Peki. Dedik Ravahul Buhari fe inneha lekum fi'd lehum fi'd dünya. O altın ve gümüş kaplar ve ipek elbiseler dünyada kafirler içindir. Ve lekum fil ahireti. Ahirette de siz Müslümanlar için olacak inşallah. Ravahul Buhari ve Müslim. Buhari ve Müslim bu hadisi rivayet etmişler. Evet. Ve fi Müslim'in, yine Müslim'in bir rivayetinde ellezî yeşribu fi âniyeti zehebi, evet. <clears throat> Altın ve gümüş kapta içen kimse innema yücerciru fi batnihi nara cehennem. O karnında cehennem ateşini uğuldut, uğuldatıyor. Bu o suyu şey, altın ve gümüşten su içmekle. Ve fi rivayetin, bir başka bir rivayette men şeribe fi inâi zâhebin ev fiddatin, yani ellezî yerine men kullanılmış, yeşrebu yerine de şeribe, aniyet yerine ina bu diğer rivayette fe innema yucerciru fi batnihi naran min cehennem. Orada izafe yerine de naran min cehennem. O e, karnına, karnında uğuldayacak cehennem ateşini yapmış. Yani cehennem ateşini karnında uğuldatmış oluyor. O gümüş ve altın kaptan su içmekle. Ve fi rivayetin, diğer bir rivayette innellezî ye'kulu ev yeşribu. Yani bir diğer bir üçüncü rivayette e, şurb yanında ekil de vardır. El hadis yani el hadisi bitemami. Ve cimu yucerciru es-saniye. Yucerciru kel fiilinin ikinci cimi meksuratun bila hilaf. Çünkü dahraca babındadır. Rubai mücerrettir. Dahraca babında e, dahraca babında da e, birinci lam-ı meksurdur. Yudahricu. Bu da yucerciru. Evet. Kâlehun Nevvi, İmam Nevevi öyle demiş. Ama bu fil İklid, İklid adlı kitapta hikayetul hilaf. Yani o, o cimin, ikinci cimin kesesinde ihtilafın olduğunu aktarmış. Tabi o zaman yucarcaru olur. Eğer bina yucarcaru olursa o zaman bina-i meçhul olur. Yani yucarciru, yudahricu rubai mücerredin bina-i ma'lumudur. Yudahracu, yucarcaru bina-i meçhuludur rubai mücerredin. Fark bina-i ma'lum ile bina-i meçhul arasındaki rubai mücerredlerdeki fark sadece sonda ikinci harfin ki ona birinci lam-ı fel diyoruz. Onun kese ve fethasıyledir. Evet, ve ammen naru, nar kelimesi fecuzu fiyâ er-raf'u ve nasbu. Yani yücerciru okusanız nara cehennem. Yani ve naru cehennem. Yani o ateşin kendisinin oğulduğunu karnında düşünseniz naru cehennem fail olur. Yok kendisi onu uğuldatıyor düşünseniz o zaman nara mansup olur. Fakat diyor ve nesbu huve sahih. Nasb daha sahihtir. Ve ma'nahum, hadisin manası enne şaribe, e, altın ve gümüş kapta yiyen veya içen yulqin nara fi batnihi, o karnına, midesine ateş atıyor ve o ateşi de bicura'in mutetabi'in, peş peşe olan e, yudumlamalarla karnına ateş atıyor ki yusma'u lehu cerceratun, O e, şeyin, o e, yediği e, veya içtiği şeyin onun uğuldaması duyuluyor. Ve hiye cercere savtu, sestir. Literaddüdi fi halqi, göğsünden yani uğuldama veya e, o şeyin, o içtiği şeyin onun boğazında uğuldama herhalde diyoruz. Ve ala rivayeti Rafi, Rafi rivayetine göre tekunu naru faileten, o zaman nar yücercirunun faili olur. Ve manahu, o zaman manası ennen nara tusavvitu fi cevfihi, yani gümüş ve altın kapta su içenin karnında ateş olur diyor. Afanallahu Teala minha, Allah bizi ondan muhafaza etsin. Olsun. Kâle Nevevi, İmam Nevevi tabi hadisin lafzını zikir ve rivayetlerini zikrettikten sonra şimdi e, hükme geçiyor. E, İmam Nevevi Müslim şerhinde kâle ashabuna diyor, bizim Şafii alimlerimiz demişler ki in'akadel icma'u ala tahrimil ekli ve şurbi ve sairul a'mali fi inâ'i zehebin ev fiddatin. Yani icma olmuş ki altın ve gümüş kaplarda yemek yemek haramdır, içmek haramdır ve diğer işleri yapmak. Mesela diyelim ki kadının sürmeliği altından olsa veya diyelim ki katibin e, mürekkepliği altın veya gümüşten olsa, e, ne bileyim buna benzer e, süt seme kabı altın veya gümüşten olsa, yani bütün kullanım şekillerinin haram olduğunu ifade etmek istiyorum. İlla ma hukiye an Davud ve kavlin kadimin lişşafi'yi ennehu yukrahu. Ancak biz dedik bu meselede icma var. Ancak şunlar icma'ın istisnasıdır. Davud-i Zahiri'den bir ve İmam Şafii'nin bir kadim kavlinden nakledilen iki, bu ikisinin nakledilen ennehu yukrahu, yani altın ve gümüş kaplardan altın ve gümüş kapları kullanmanın haram değil, mekruh oldu.
Ama vel muhakkikun, ehli tahkik alimler la ya'teddûne bi hilâfi Davud. Davud-ı Zahir'in muhalefetine itibar etmiyorlar. Dolayısıyla o icmaı bozmuyor. Ve kelâmu Şafii muevvelun kemâ kâlehu sahibi taklib. Şafii'nin kelamı da takrib sahibinin dediği gibi tevil edilir. Ma enne Şafii'ye, halbuki bir de şu var yani, İmam Şafii raca'an hâzel kadim. Bu kavli kadimden de dönmüştür. Dolayısıyla fehasala şu netice hasıl oldu. Ennel icma'a munakidun ala tahrimi istimali inâ'il zâhebi vel fiddati fil ekli ve şurbi ve tahareti. Yani demek ki icma vardır ki altın ve gümüş kaplarını kullanmak haramdır. Yemede olsun, içmede olsun, temizlikte olsun, ne de olsa olsun bunları kullanmak haramdır. Vel eklu bi mil'akatin min ahadihima. Altın veya gümüşten yapılan bir kaşıkla yemek de haramdır. Ve tebahhuru bi mecmaratin minhuma. Mecmara buhurdanlık, yani içinde tütseme yaptığınız kap. İşte o buhurda altın ve gümüşten olan bir buhurdanlıktaki buhuru yakıp onlardan şey yapmak da haramdır. Ee, yani onu buhurdanlık olarak da kullanmak haramdır. Ve cemî'i vücuhil istimali ve bütün kullanım şekilleri. Ve minhu bundan el mukhuletu. Mukhule yani kadının sürme, sürmeliği, sürme yeri. Bugün diyelim ki makyaj kabı. Vel mil, mil o göze çekilen sürme, onunla göze sürme çekilen alet. Onun da altın ve gümüşten olması haramdır. Ve zarful galiyeti. Galiye güzel koku. Güzel kokunun kabı. Onun da altın ve gümüşten olması haramdır. Ve gayru zalik. Diğer şekilde. Sevaun el-inâ'u sagiru vel kebiru. Küçük büyük kapta fark etmez. Hepsi haramdır. Ve yestevi fi't-tahrimi ve haram olmada er-raculu vel mer'etu kadın erkek. Aynıdır bila hilafın. Ancak ve in yani kap kullanmada, yani altın ve gümüşten olan kap hem erkek içinde haramdır hem kadın içinde. Bunda da ihtilaf yok. Ve innema furrika beyne'r-raculi vel-mer'ati fi't-tahallili kasdi zinetin nisai lizzevci ve seyyidi. Ancak e, erkek ve kadın ayrımı kadının süslemesindedir. Çünkü kadın kocası için, seyyidi için süslenmek isteye, ister ve dolayısıyla o yönüyle kadının hem gümüş, gümüş kullanmasına, gümüş takılar hem de altın takılar kullanmasına izin verilmiş. Ancak orada da yine israf etmemesi lazım. Yani bugün bu e, bazen sosyal medyada görülüyor. İşte adam geline yok altından taç yapıyor, yok altından set yapıyor, yok altından şu yapıyor, bu yapıyor. Yani israf derecesine varınca e, o takılar da kadın içinde haram oluyor. Onu unutmak lazım. Evet. Tamam. Ve yahrumu haramdır. İstimalu ma'il vurdi vel ezhani fi kamakimiz zehebi vel fiddati ve fil kinani diyor, e, gül suyunu veya gül yağını veya asansları altın ve gümüşten yapılan kumkum. Biz gümgüm diyoruz. Yani küçük o e, gül suyu kabı veya gül suyu kabı. Kinan da kınnetin çoğuludur kinani. O da e, güzel koku, koku kabıdır. Ama tabii bunlar yapılışları farklıdır. E, dolayısıyla şunu diyor, e, o altın ve gümüş kaplarda e, olan gül suyunu, gül yağını, diğer kokuları kullanmak haramdır. Ve keza yine haramdır tez, tezyinul havaniti vel buyuti vel mecalisi bi evaniz zehebi vel fiddati. Dükkanları, yani dükkanlardaki vitrinleri, evleri, evlerindeki vitrinleri ve meclislerdeki, yani oturma salonlarındaki vitrinleri vesaireyi altın ve gümüş kaplarla süslemek haramdır. Yani kısaca altın ve gümüş kaplarını süs için vitrine koymak da haramdır. Velev ki hiç kullanmazsanız. Hâzâ huve savab. Doğru olan da bu görüştür. Ve cevvezehu ba'dul ashab ve bizim bazı Alimlerimiz buna cevaz vermiş. Fakat ve huve galatun. O cevaz yanlıştır. Yani e, altın ve gümüş kaplarını süs içinde evde tutmak haramdır. Vakat nassa Şafii vel ashab, İmam Şafii ve diğer Şafii fakihler şunu net ifade etmişler. Ennehu lev tevadda'a ev igtesele min inâi zehebin ev fiddatin asa. Eğer bir kimse bir altın kaptan veya gümüş kaptan abdest alsa veya boy abdesti alsa velev kap onun bile olmasa günahkar olur. Dolayısıyla yapamaz. Çünkü kullanımı caiz değil. Ve yahrumu ittihadu hâzil evani min gayri istimal alas-sahih. Zaten demin söyledik. Yani bunları kullanmadan da evde edinmek haramdır. لِأَنَّمَا حَرُمَ اسْتِمَالُهُ. Çünkü istimali, kullanımı haram olanın haruma ittikadu edinmesi de haramdır. Mesela ne gibi ki alât-ı lehvi, lehv aletleri, mesela tamburdur bu, çalgı aletleri. Yani siz onu kullanmasanız bile evinde bulundurmanız haramdır. Çünkü o masiyet aletidir. Afanallahul kerimu, o yüce kerim olan Allah bizi muhafaza etsin. Min taati ma huve sebebun linnari, cehenneme girmeye sebep olan şeyleri yapmaktan, yani taat etmekten, yani onları yapmaktan veya kullanmaktan Allah bizi muhafaza etsin. Ve ve yahrumu ala sâigi san'atuhu. Kuyumcunun gümüş kabını, altın kabını yapması da haramdır. Çünkü harama sebebiyet veriyor. Sebeb şeyi kefali. Ve ve la yestahikku ucreten. Kuyumcu bunu yaptığı zaman da ücret hak etmiyor. Niye? لِأَنَّ فِعَلَهُ مَعْصِيَةٌ. Çünkü onun yaptığı iş haramdır. E, haram bir işten ücret alınır mı? Ücret verilir mi? وَلَوْ كَسَرَ الشَّخْ وَلَوْ كَسَرَ شَخْصٌ هَذِهِ الْاَوَانِيَ. Eğer bir şahıs bu altın ve gümüş kabı kırsa فَلَا أَرْشَ عَلَيْهِ. O kırmanın verdiği değer eksikliği ondan ödetilmez. وَلَا يَحِلُّ لِأَحَدٍ أَنْ يُطَالِبَهُ بِالْأَرْشِ. Hiç kimsenin de o değer eksikliğine sebebiyet veren o kabı kırmasının o telafisini talep etmesi de helal değil. Çünkü o haram olan bir şeye engel olmuştur.
Ve la raf'u ila zalimin min hukkami zamanina. Ve bizim zamanımızın zalim hakimlerine onu şikayet etmek de caiz değil. لِأَنَّهُمْ çünkü zamanımızın idarecileri cehaletun, cahil kimselerdir. Ve yeteatavne hâzihil evaniye, kendileri bile o altın ve gümüş kapları koyuyor, kullanıyorlar. Hatta öyle ki la yuşrabul muskiru la yeşrabul muskire ma alatil lahvi. Yani ve la yuşrabul muskiru ma alatil lahvi. Yani çalgı aletleriyle birlikte bu yöneticilerin saraylarında, yerlerinde e, alkol da içiliyor. Müskir alkol yani. Yani o kadar günahtan, günaha yakındırlar, günaha bulaşmışlar. Dolayısıyla böylesine zalim olan bu idarecilere e, bir masiyeti ortadan kaldırmaya çalışan bir insanı şikayet etmek haramdır diyor. Yani sadece bu altın ve gümüş kapları kırmak değil, diğer hususlarda öyle. Fi hadisi Ebi Hureyre, Ebi Hureyre'nin hadisinde enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme, evet, evet arkadaşlar, biz burada duralım. Ben sayfa sonunda konunun bittiğini tahmin ediyordum ama daha var. Burada duralım. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme ecmaîn amin velhamdülillahi rabbil alemin.